Hamileliğin ilk aylarında hormonlar yüzünden işte sırt ve bel bölgesinde ağrılar olabiliyor. O yüzden biz de bu bölgelere parmak uçlarımızla Korhan Bey, bu sırt bölgesini, omuz bölgesini bastırmadan dairesel hareketler yaparak anneyi rahatlatmaya çalışıyoruz. Bel bölgesine doğru inerken de yine aynı şekilde parmak uçlarımızla bu şekilde açılıyoruz bakın.
Tamam ya, bunda bir şey yok. Bunu ben yaparım.
Tabii tabii. Ama hep anneyi dinleyerek yapacağız. Çünkü bakın mesela şu bölgede burası çok hassas, çok önemli bir bölge.
Hı hı. Hı.
Evet. Bakın böyle.
E tamam canım, benim daha ağrım falan yok. Ağrım olunca düşünürüz değil mi Korhancığım?
Zaten Cahide Hanım'ın karnı çok büyümeyecek gibi duruyor. Bu meslekte o kadar çeşit çeşit insan tanıdım ki Korhan Bey, inanamazsınız. Ya mesela bir danışanım ikinci hamileliğini sırf fiziği bozulmasın diye taşıyıcı anneye doğurtturdu.
Ah. Kocası kabul etti öyle mi? Vallahi ben olsam hemen boşardım o kadını yani. Ha Cahide?
Tabii ki canım, olur mu öyle şey, Allah Allah.
Cahide Hanım o kadar titiz, o kadar bebeğine düşkün bir anne olacak ki eminim diğer hamileliklerinde de fiziğini hiç düşünmeyecek. Vücut bu sonuçta toparlanır. Zafer bebeğe bir kardeş gelmesi en önemlisi değil mi?
Daha biri olur, iki olur, üç değil beş olur. <laughs> Babam çıldırır.
Olacak tabii ki hayatım. Tabii ki yolumuz uzun. Dua et sen, her şey yolunda gitsin.
<laughs> Amin.
Zafer'e tabii ki bir kardeş yapacağız. Yalnız büyümeyecek bizim oğlumuz.
Ayşe Hanım siz ne zamandan beridir bu mesleği yapıyorsunuz?
Ben aslında bebek hemşiresiyim Korhan Bey.
Aa,
Birkaç senedir serbest çalışıyorum ve maddi olarak daha tatmin edici oluyor.
o zaman vaktinizi de kendiniz ayarlıyorsunuz.
Ben bitki çayımı alabilir miyim acaba? Ay mideme iyi geliyor da o yüzden.
Ya bu bitki çayı konusunda da bazı doktorlar hamilelikte önermiyorlar.
Öyle mi?
Mesela ada çayı.
Cahide sen biliyor muydun bunu?
Evet, biz bunları konuşuyoruz.
Bana niye söylemiyorsun? Bir tane çayına yanlış bir şey koyarız filan.
Sen bana ne zaman çay yaptın Korhan?
Aşk olsun.
Ay 2 saattir bağırıyorum size, duymuyor musunuz?
Çayınız hazırlanıyor.
Ay zaten Reyhan Hanım nerede? Reyhan Hanım olmadığı zaman bu evde hayat duruyor. Akşamki yemek de rezaletti, misafirimize rezil olduk.
Hayatım Ayşe Hanım artık yabancı değil ki.
Ben biraz yoruldum galiba. Sabah da erken kalkacağız. Sen de yat istersen Hülya. Ya Ayşe. Nereden ağzıma takıldıysa bu.
Ayıp olmazsa ben müsaadenizi isteyeyim o zaman.
Müsaade sizin.
İkinci trimestre girdiğimize göre böyle duygusal iniş çıkışlar çok normal Korhan Bey. Sabah görüşürüz, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Aa.
Neredeyse içine düşüyorsun kadının.
Aa. Cahide.
Vallahi bilmiyorum. Yüzüme bile bakmadın. Ben artık çirkin miyim?
Sen benim güneşimsin. Parıl parıl. Ayımsın sen benim.
Ay hiç istemiyorum artık. Canım istemiyor.
Çık.